Merhaba arkadaşlar, A101 marketlere yılbaşına özel çiçek türleri gelmiş. Öncelikle kaktüslerden başlayayım, sonra salon çiçeğini göstereceğim size. Şimdi bu şekilde seramik saksılarda farklı diken yapılarıyla değişik türlerde kaktüsler var. Ayrıca sprey boyayla, simli sprey boyayla boyanmış fosforlu renkleriyle dikkat çeken bu şekilde kaktüsler var arkadaşlar. Bunlar 19.90'dan satışta olacak. Yine yanındaki seramik saksılarda da güzel kaktüsler var. Şimdi sizlere salon çiçeğini göstereceğim. Barış çiçeği geldi arkadaşlar. Devasa formda harika barış çiçeği salonumuzda yıllarca baktığımız bu güzellik 69.90'dan satışta olacak. Şimdi ben sizleri yılbaşı çiçeğiyle, sardunyalarla, kalanşolarla baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Soğuk bir kış gününden sardunyalarımla başlıyorum. Hepsi hakkında kısa kısa bilgiler vereceğim arkadaşlar. Tüm çiçeklerime kışın nasıl bir bakım yapıyorum. Sardunyalarımın sadece yedeklediklerim burada arkadaşlar. Anaçlardan birkaç tanesi içeride. Buradakiyle içeridekinin arasındaki farkını söylemek istiyorum. Soğukta kalan daha mutlu oluyor her zamanki gibi arkadaşlar. Yaprak araları daha sık oluyor. Daha güçlü, daha bağışıklık sistemi daha donanımlı, daha güçlü oluyor. Ama içeridekiler biraz daha cılız, biraz daha ince yapraklı, açık renkli yapraklı bu şekilde oluyor. Sardunyalarımın yedeklerinin hepsi burada ama ziraydonlara maruz bıraktırmıyoruz arkadaşlar. Bunu ziraydon günlerinde cam balkonu kapattığım için yine de cam balkonun içerisinde korunaklı oluyor. Ama içerideki şu an soğuk odada tutabiliyorsanız ve güneş altında pencere önünde bırakıyorsanız daha mutlu olur. Ama sıcak odada çok mutlu olmuyorlar sardunyalar. Bundan bahsetmek istiyordum. Kışın ben çiçek açtığı sürece bitki besini veriyorum. Sararan yapraklarını buduyorum. Yine toprağı kurudukça suluyorum. Tamamıyla kurumasına izin vermiyorum. Çok mutlu gelişiyorlar çok şükür. Ara ara da yaprakların üzerine bulunan tozları yıkıyorum. Şimdi sıklamana geçmek istiyorum arkadaşlar. Sıklamen kış çiçeğidir. Kesinlikle içeride olmaz. İçeride bakarsanız çok kısa süre içerisinde çiçekleri dökülecek, mutsuz olacak. Serin oda lazım arkadaşlar. Sıcak odadan bahsetmiyorum. Sıcak odada çok mutsuz olur. Ama serin odada, buz gibi bir odada ve pencereyi sürekli olarak havalandırdığınız güneş görüyorsa çok mutlu gelişecek. Soğanlı bir bitkidir. Sürekli olarak bu şekilde içerisinden daha önce de sıklamen bakımını sizlere anlatmıştım. Ya bu çiçek torfunda dikili arkadaşlar. Orman toprağı ve çiçek torfu karışımında dikili. İçerisinde de bolca bunun yanmış ahır gübresi var. Çok güzel bir şekilde havalar ısınana kadar, yaza kadar çiçek açacak. Havalar, sıcaklıklar çok arttığında Temmuz girişinde genellikle çiçekleri bitiyor. Yaprakları döküyor. Sadece soğanları kalıyor. Sonra tekrar havalar serinlediğinde Eylül sonu gibi tekrar çiçek açmaya başlıyor. Sıklamenler de böyle. Ama soğuk istiyor. Bu tamamıyla soğuk çiçeği. Ne kadar soğuk ona dayanır. Ziraydonlara dayanır arkadaşlar. Sorunsuz bir şekilde dışarıda büyür.
Yılbaşı çiçeği tamamıyla kış döneminde açar, soğuklarda açar. Bu güzellik de ama çiçek açması için birazcık ılık ortam lazım arkadaşlar. İçeriye aldığınızda, soğuk bir odaya aldığınızda hemen çiçeklerini açar. Böyle dışarıda uzun süre tomurcuklu kalıyor. Bu halini de seviyorum. Sonra çiçek açıyor, uzun sürede çiçeği kalıyor. Çünkü soğukta çok çabuk çiçekleri geçmiyor. Bu sümbülümü de geçen sene almıştım. Çok güzel mor bir sümbüldü. Yaz boyunca ben bunu böyle beklettim. Hiç sulamadım arkadaşlar. Bu saksıya aldım. Kendi sprey boyayla boyadığım bir teneke kutuya almıştım. İçerisine beklemişti bir kenarda. Hiç sulamamıştım. Şimdi sulamaya başladım. Bu da tekrar filizlendi. Yakında da inşallah Şubat gibi de çiçek açmaya başlayacak. Sizlerle paylaşacağım. Evet, bu güzelliklerden kısa kısa bilgiler vermek istedim. Dikenler tacı da benim asıl ithal dikenler tacım içeride. Onlara içeride bakıyorum. Bunlar soğuğa rağmen, bunlar yerli arkadaşlar, dayanıyor bunlar. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Bunlar soğuğa dayanıklı ama ziraydonlara dayanıksız. Ziraydon günlerde cam balkonu kapattığım için burada sorunsuz bir şekilde çiçek açıp büyüyorlar. Eğer uygun koşulları sağlarsanız güneş görür ve sıcağı görürse arkadaşlar, sıcak ortamda ziraydonlar hariç sürekli çiçek açar. Bunlar da bolca sıvı solucan gübresi kullanıyorum. Şimdi bu da arkadaşlar benim en sevdiğim kalanşolarım. Bakar mısınız? Kalanşoları çok seviyorum. Kalanşolar da yine sıcağı sevmiyor arkadaşlar. Yaz döneminde dinlenmeye geçiyor. Benim neredeyse 10 ay, 9'u 10 ay boyunca çiçekli olan kalanşolarım bunlar. Sadece Temmuz, Ağustos'ta, Eylül'ün ortasına kadar falan çiçeksiz kalıyor. Sonra tekrar çiçekleniyor. Uzun süre çiçeklerini muhafaza ediyor. Kuruyan çiçeklerini kesmeniz lazım. Aralarda var kuruyan çiçekleri, henüz kesemedim. Fırsatım olmadı. Keserseniz daha fazla tomurcuk verir. Daha güzel tomurcuk verir. Bunlardan da bu yine sıvı solucan gübresi veriyorum. Kış boyunca çiçek açtığı için, gecelerin uzun olduğu dönemlerde çiçek açtığı için arkadaşlar kış boyunca ben de sıvı solucan gübresini veriyorum. Çok kaktüs ve sukulent toprağında dikili bunlar. Muazzam çiçekler açıyor. Böyle güzellikler. Size hatta ipek çiçeğimi de göstereyim. Bu da ipek çiçeğim arkadaşlar. Biliyorsunuz yaz çiçeği bu. İlkbaharda çiçek açmaya başlar. Yaz boyunca açar. Bu da yeşil kalan filizlerini ben ilkbaharda dikiyorum ve bunlardan tekrar çiçek açıyor. Bu şekilde atmıyorum çünkü dibine çok fazla tohum dökülüyor. Onun için en son kuruduğunda çalı gibi, gazel gibi olduğunda o gazel gibi olan yerleri tamamen bu sapları temizliyorum. Toprağından tekrar filizler açıyor. Bakın içerisinde de hatta yeşil olan kısımlar var. Bunlardan da tekrar çoğaltımını sağlıyorsunuz. Kısa kısa 1-2 santimlik diktiğinizde toprağa tekrar oradan çeliklemiş oluyorsunuz. Bu da vazgeçemediğim ipek çiçeklerimden. Ben yıllarca arkadaşlar sukulentlerden önce ipek çiçeği ve sardunya yetiştirdim.
Yıllarca bu sardunyalarım balkonumda rengarenk açtılar. Ama sukulentler geldikten sonra sardunyalarım birazcık daha arka planda oldu. Çünkü sukulentler güneş istiyor, daha fazla bakım istiyor, daha fazla ilgi istiyor. Onlarla ve çoğaldıkça çoğalıyorlar maşallah. Onun için sardunyalarımı çoğaldığında arkadaşlarıma hediye ediyorum. Bu şekilde sardunyalarım yıllarca balkonumu hala eksik etmiyorum arkadaşlar. Yıllarca balkonumda kaldılar. Hala da balkonumdan eksik etmiyorum. Ama sayısı biraz daha azaldı. Biraz daha hediye götürüyorum sevdiklerime. Bu şekilde, çünkü çok güzel çoğalıyorlar. Kırdığınız her çelikten biliyorsunuz. Ortalama 20-22 derecelerde çok güzel çoğalıyor. İlkbahar, sonbaharda. Yıl 12 ay çoğalıyor ama ilkbahar, sonbaharda çok güzel çoğalır arkadaşlar çeliklerinden. Bu şekilde güzellikleri de balkonumdan eksik etmiyorum. İpek çiçeğim ve sardunyalarım vazgeçilmez çiçeklerim ve hala da vazgeçmeyeceğim çiçekler arkadaşlar. Ama sukulentler bu tahtı ellerinden aldı. Şimdi sukulentlere geçelim. Bakar mısınız şunların görüntüsüne? Her biri harika görünüyor. Maşallah, subhanallah, bunlar bebişler arkadaşlar. Yapraktan büyüttüklerim. Bunlar hala yapraktan büyüyenler. Bunların çoğaldığında düşünün artık benim tek balkonda bu kadar sukulenti nerelere sığdıracağım? Bakalım göreceğiz hep beraber. Bir hayli de yaprak çıktı. Şöyle şurada güneş de vurmuşken, kuş sesleri de geliyorken şöyle şunları izlemeye doyum olmuyor arkadaşlar ya. Bakar mısınız? Maşallah, subhanallah. Saksılarından taştılar. Şöyle de göstereyim. Saksılardan iyice taştılar, doldurdular. Diyor ki beni çoğalt. Bunları da çoğaltacağım. Ama ilkbaharda arkadaşlar, şimdi hiç dokunmayacağım. Kışın zaten milim milim büyüyorlar. Bunlar kış boyunca da şu an ellemeyeceğim. Zaten yer sıkıntım var. Şöyle de şu güzellikleri göstereyim. Bakar mısınız? Güneş de üzerlerine vurdu. Soğukla, bu güneşle harika renkleniyorlar. Soğukla strese giriyorlar arkadaşlar. Güneşte görünce renk cümbüşü yaşıyorlar sukulentler. Soğuklarda aman hava soğuk diye içeri almayın. Balkonu hemen cam balkonu kapatmayın. Bu güzellikleri zirai don yoksa dışarıda bırakın arkadaşlar. Sonra da renklerini izleyin. Bir sardunyadan, bir gülden, bir karanfilden farksız oluyorlar. Bu renkleriyle, bu güzellikleriyle bizim gönlümüze taht kurdular bunlar. Bakar mısınız? Muhteşem görünüyorlar. Sukulentlere kışın ne yapıyorum? Hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Gübreleme yok, hiçbir şey yok. Sadece kendi doğasına bırakıyorum. Kendi hallerinde büyümelerini izliyorum. Sadece zirai donlardan koruyorum kış boyunca. Ama onun dışında bir tek ilaçlamasını yapıyorum. Bir hastalık gelmesin, hasta olmasın bu güzellikler. Bu kadar çok sukulenti arındıramam, baş edemem diye düzenli ilaçlamasını yapıyorum. İnanın sulama neredeyse yapmıyorum.
Yani havada nemli gittiği sürece kış boyunca sulama ihtiyacı olmuyor. Yeri geliyor 1,5 ay, 2 ay hiç sulama ihtiyacı olmuyor. Ama arada bakıyorum bazen böyle yapraklarını büzüştüren, arada tekli aranjmanların içerisinde susayan oluyorsa onun dip kısmına çok az hemen ince uçlu suluğumla suyunu veriyorum arkadaşlar. Ama onun dışında böyle saksıyı sulayayım yok. Zaten nemden dolayı topraklarımız nemli bir şekilde. Şöyle de göstereyim, güneş de vurmaya başladı. Bunlar da anneleri birçoğunun. Bunlar artık 15'lik saksıdan taşıyorlar. Maşallah çok güzel geliştiler arkadaşlar. Dropslarıyla Giobinham'ı size göstereyim. Şöyle harika geliştiler. Yanlardan da hala kış soğuğuna rağmen çiçek açanlar var. Bakar mısınız? İnatla güneşi gördüklerinde çiçek açıyorlar. Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Netleyemedim size çiçeğini. Şu güzelliğe bakar mısınız? Lale gibi bir çiçeği var. Çok güzel. Şaviyana bu arkadaşlar. Böyle de soğukla birlikte bakın. Arada kan damarı gibi alacalı renkler oluşmaya başladı. Uçları ojeleniyor, tırnakları ojeleniyor. Böyle göbeklerinden renk alıyor. Yaprakları soğuğa bağlı olarak hemen rengarenk oluyorlar. Bu hallerini çok seviyorum. Kış rengini de sıcaklar başlayana kadar, yaza kadar koruyor arkadaşlar. Sukulentler bu kışın aldığı renkleri yaz girişine kadar muhafaza ediyor. Yaz sıcaklarında tekrar renk kaybına uğruyorlar. Ama bazı türler yazın renkli kalıyor. Sıcaklara rağmen renkli kalan Pink Donna mesela, şimdi ona doğru geleceğim. Bunlar da Red Ruby ve Purple Pearl. Bunlar da arkadaşlar kışın renkleri ortaya çıkıyor. Biri kırmızı, şu mora dönüyor. Şu da kırmızıya dönüyor. Şu an renklerini de almaya başladılar. Böyle güzellikler. Bu da hanımefendi First Lady'miz. Bu da böyle güzel dropslu elbisesiyle göz kamaştırıyor. Bunun da çiçeğini göstereyim. Fuşya harika da çiçek sapı var. Bakar mısınız? Bu renk aldığını düşünsenize. Şunun renginin muazzamlığına bakın arkadaşlar. Çiçek sapı çok koyu fuşya oldu böyle. Muhteşem görünüyor alev alev. Bu da Pink Donna yazın renkli olan dediğim. Şimdi tekrar soğuklarda rengini almaya başladı. Ama yazın çok güzel bir pembesi oluyor arkadaşlar. Fantastik de her daim uçları renkli oluyor. Yazın rengini kaybetmişti. Ama bakın yapraklarının aralarında sarılar, sarı geçişler de var. Böyle harika bir tür. Şöyle Meksikana arkadaşlar, bu devasa forma ulaşıyor. 20'lik saksıda ama bundan da taşıyor. Maşallah, sübhanallah, bu çok büyüyen, çok genişleyen bir tür.
Aeoniumlar da yazın renk, ilkbaharda renkli oluyor arkadaşlar. Bunlar ilkbaharda sarı, kırmızı ve yeşil olacaklar. Böyle harika renk tonlarına ulaşacaklar. Bu da Green Rose, yeşil gül tomurcuğu. İnanılmaz güzel oluyor yazın. Böyle top top, yeşil yeşil top gül goncası gibi oluyor. Şimdi açıldılar kış çiçekleri. Kışın çok mutlu oluyor aeoniumlar. Şöyle içerisine de pıtırcık düşmüş bakın. Bunlar da bolca yavruladılar. Bunlar da çok mutlular. Bakın arkadaki mesela susamış. Ben ona su vermem lazım arkadaşlar. Bu güzellikler kışın gelişiyorlar. Çünkü gelişimleri devam ediyor aeoniumların. Kış boyunca geliştikleri için sulama ihtiyacı oluyor. Şimdi bakın yapraklarından anlarsınız. Buruşmuş yaprakları. Onun dibine su vereceğim arkadaşlar. Bu şekilde büyütmeye devam edeceğim. Şunlarda susama belirtisi yok. Bunlar çok mutlu şu an. Bakın dolgun, ışıl ışıl yaprakları varsa sulama ihtiyacı yoktur. Tamamıyla artık gözlemliyorsunuz. Çiçeğinize baktığınızda sulama ihtiyacı olup olmadığını zamanla anlıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar tecrübeyle sabitleniyor. Bu şekilde deneyimlerle tecrübe sahibi oluyoruz hepimiz. Her yılda ay şu kuşların uçuşuna bakar mısınız? Çok güzel. Birçok kuş uçtu şu an. Ah, tekrar geri gidiyorlar. Şöyle. Ay Allah'ım siz çok güzelsiniz. Hangi birine bakacağımı şaşırdım. Dışarıda da tam bir görsel şölen var. Doğası gereği o kuşlar da şu an güneş altında toplu uçtukça harika görünüyor. Şöyle sizlere bu güzellikleri göstereyim. Her biri ayrı güzel gözüküyor. Maşallah, subhanallah. Her biri emek arkadaşlar. Üstte de çok fazla saksılarım var, türlerim var. Onlar da orada mutlu mesut büyümeye çalışıyorlar. Şöyle de güneş de vuruyor. Çok net anlaşılmayabilir ama size bu şekilde göstereyim dedim arkadaşlar. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.